Evet, herkese iyi akşamlar. Bir Fed akşamında daha birlikteyiz. Bu akşam uzun bir akşam olacak ve Uzman Coin'de her anı detaylı bir şekilde değerlendireceğiz. Şimdi ben bu akşam ne anlatacağım? Bir defa piyasa büyükleri, Wall Street'in en iyileri ne bekliyor? Hem endekslere hem de buradan sonraki görünüme dair. Bunları bir konuşacağız. Bitcoin malum, altcoin'ler çok eziliyor. Yayının sonuna doğru o tarafa bir göz atacağız. Amerikan borsalarında beklediğimiz seviyeler bir bir geldi. Şimdi burası da kalabalıklaşmış epey. Çayımızı kahvemizi aldıysak o zaman başlayalım. Ben şöyle minik bir ekran yansıtarak başlayacağım önce. Bu defa şöyle yapacağım ekranı. Hem grafiği hem de karşılıklı böyle daha interaktif bir yayın olsun diye. Şimdi dün salı günü Amerika'dan enflasyon verisini aldık ve TÜFE piyasa beklentilerine paralel geldi. Yıllıkta manşet %4 bekleniyordu. %4'e karşılık geldi. Şimdi bu veriler ne gösteriyor? Fed'in ekonomiyi soğutmada başarı sağladığını gösteriyor bir defa. Bunun dışında piyasalar buna pozitif bir tepki verdi. Fakat burada önemli bir noktaya ben dikkat çekmek istiyorum. Bu veriden sonra gelen fiyatlamalar enflasyonun bu düşüşü ve Fed'in duraklamasından ziyade bir durgunluk, yani resesyon riskinin bu ihtimalin azalmasından geliyor. Yani şunu düşündü piyasalar: Fed ekonomiyi durgunluğa sokmadan enflasyonu kontrol altına alabiliyor ihtimalinin artması piyasalarda, dünya piyasalarında, dünya borsalarında güçlü pozitif bir seyir izlenmesine sebep oldu. Tabii Bitcoin buradan faydalanamıyor. O tarafa da geleceğiz. Hemen burada başka bir parantez daha açmak istiyorum ben. Goldman Sachs'ın stratejisti şunu söylemişti: Fed faizi arttırmayacak ve bekleyip görecek. Aslında sadece Goldman Sachs değil, Wells Fargo'dan bütün büyük ABD yatırım bankalarına baktığımızda hemen hemen aynı fikirdeler. Piyasa %100 bu akşam bir faiz artırımı olmayacak, bekle ve izle stratejisine geçeceğini düşünüyor. Evet, bir faiz artırımı beklemiyoruz. Zaten şöyle baktığımızda son döngülerine, Fed'in faiz artırım döngülerine oldukça agresif bir yol izlendi bu süreçte. Fon oranları sıfıra yakın bir seviyeden %5-5,25 bandına çekilmiş oldu. Fakat geçmiş son 35 yılda gerçekleşen faiz döngüsü, 7 faiz döngüsü, yani Fed'in faizleri arttırımını durdurmasıyla aynı bu akşam olacağı gibi borsanın yükselmesi arasında doğrudan bir ilişki olmadığını gösteriyor bir defa. Bununla ilgili geçtiğimiz haftalarda çok fazla aslında araştırmaya getirmiştik buraya. Yani Fed faiz arttırırken borsalar yükselebiliyor, indirirken de düşebiliyor. Bu birazcık şirketin karlılıklarına bağlı olarak değişebiliyor tabii ki de. Sonuç olarak piyasalar artık şu beklentide, tamam Fed duraklayacak ama bu o kadar satın alındı ki piyasalar tarafından artık bir geri dönüş, yani indirim beklentisi içine girdi. Takdir edersiniz ki zaten bu akşam Fed'in faiz kararından çok en önemli şey ekonomik projeksiyonlar ve Powell'ın konuşması olacak. Yani Merkez Bankası ileriye dönük ne yapacak? Bizim bu akşam asıl sorumuz bu olacak. Şimdi devam edelim FOMC toplantısıyla beraber. Bu akşamki toplantı Mart'ta, geçen sene Mart'ta oranların artmaya başlamasından sonra ilk defa erteleme olacak. Bundan daha da önemlisi 2025 sonuna kadar Fed fon oranlarının tahminleri gelecek. Ve bu yıl için en az çeyrek, yani 25 baz puanlık bir faiz artış sinyali verilmesi beklenen güncellenmiş bir nokta grafiği, dot plot dediğimiz grafik yayınlanacak. Mart ayında nokta grafiği en son güncellendiğinde burada politika yapıcıların çoğu bankacılık işte krizi yaşanmıştı, Silicon Valley Bank batmıştı, birçok banka keza beraberinde sıkıntıya girmişti. Bu stres nedeniyle Merkez Bankası'nın oranları mevcut seviyenin üzerinde yükseltmeyeceğini öngörüyor. Şimdi bu akşamki asıl kritik soru, biz bu toplantıdan ne arayacağız? Hemen onu konuşalım. Bir defa Fed'in şahince bir duraksama bildirmesinin en net yolu bu yıl bir faiz arttırımını daha imza atması demek. Wells Fargo bu noktada 25 baz puanlık bir faiz artırımı daha bekliyor. Yani sonuçta bir de önümüzde Temmuz var. O noktaya da geleceğiz. Bu anlamda piyasalar komite üyeleri arasındaki bölünmeyi net bir şekilde nokta grafiğinde dağılımı orada nasıl kendi aralarında ayrışmışlar onu izliyor olacağız. İşte tam bu noktada şuna bakacağız. Şimdi şahin politika yapıcıların arasındaki fikir ayrılıklarına bakacağız. Yani aralarından hiçbiri kendilerine muhalefet olacak mı? Sonuçta yeniden faiz arttırımına destekleyen şahin üyelerden biri eğer bu konudaki görüşünü değiştirirse ve biraz daha güvercin bir tarafa kayarsa işte bu politikaların artık sıkı para politikalarının daha sonuna gelindiğini gösterecek. Kim oy kullanıyor şahin üyeler olarak? 3 tane dikkat çeken isim var. Biri Bowman, biri Waller, biri de Logan. Bu üç isme bakacağız. Bir de tabii ki de bizim işte Başkan Powell'ın sözlü yönlendirmeleri olacak. Geçen yıl boyunca işte İzledikleri ifadelerde geçtiğimiz toplantıda bir değişikliğe gitmişlerdi. Orada daha fazla faiz artışı beklediklerini söyleyen en son toplantıda ifadeyi kaldırmışlardı. Bakalım bu defada herhangi bir ifade kalkacak mı? Burada söylediklerimin böyle adım adım bu üç politikanın şahin üyeleri arasında bir muhalefet olacak mı? İfadelerde bir değişikliğe gidilecek mi? Ve işte asıl önemli olan buradan sonra ne olacağına dair mesajları bu noktalardan alacağız aslında. Powell ne söyleyebilir peki? Tabii bunu kestirmek çok zor. Muhtemelen şunu söyleyecek. Evet, biz oran değişikliğine gitmiyoruz. Oranları sabit tutuyoruz. Bekleyip göreceğiz. Veri odaklı ilerlemeye devam edeceğiz. Nasıl bir senedir söylüyorsa aynen o şekilde bu mesajı yine verecek ve muhtemelen Temmuz'da bir faiz artırım sinyali verebilir. İşte tam da bu saydıklarımız dışında eğer farklı bir sürpriz gelirse, tabii bu birazcık şahin ya da güvercin olmasına göre değişir. Olumlu ya da böyle olumsuz bir tepki görebiliriz piyasada. Aslında ben bu konuya böyle şahin molası diye bir başlık atabilirim. Çünkü sonuç olarak artık piyasalar duraklamadan ziyade hadi dön artık, hadi indir şu faizleri artık beklentisine girdi. O yüzden Temmuz'daki TÜFE enflasyon verisi yine çok önemli olacak. Çünkü 25-26 Temmuz'da bir zam daha bekleniyor. En nihayetinde artık arkadaşlar Fed'in son durağa gitmesine artık son bir adımımız kaldı. Yani Temmuz kaldı. Ben geçen haftalarda bir şey söylemiştim. Demiştim ki piyasalar acaba şu senaryoya hazır mı? Yani normalde şunu bekliyordu çünkü Haziran'da bu iş bitecek diye bekliyordu. Şu an gördüğümüz senaryoda iş Temmuz ayına kadar uzuyor. Yaklaşık 1,5 ay daha uzuyor. Şimdi buna eğer piyasa hazır değilse olumsuz tepkiler görebiliriz demiştik. Artık bu konuşmalarla, bu beklentilerle işte büyük yatırım devlerinin beklentilerini sürekli güncellemesiyle beraber ve CME gruba da baktığımızda Temmuz ayına dair evet bir beklenti güncellemesi olduğunu görüyoruz. Tabii bu birazcık daha bizi süre olarak öteye taşımış oldu. Yılbaşından beri biz piyasalar şunu bekliyordu ısrarla bu sene. Yılın ikinci yarısında, yani bu tarihlerde artık Fed bir faiz indirimine gidecek. Bunu aylardır söylüyorduk. Fed faiz indirimine falan gitmeyecek diye. Artık bu beklentiyi de piyasa birazcık daha böyle işte Eylül'den Kasım'a doğru, Aralık'a doğru atmaya başladı. Yine ben o tarihlerde de değilim. Fed aksini söylemediği sürece burada bir değişiklik olmayacak. Asıl dünkü enflasyon verisinin pozitif fiyatlanması, dünya borsalarında pozitif fiyatlanmasının sebebi ise bu Fed bu işi durgunluğa sürüklemeden başarabiliyor beklentisinin oluşmasıydı. Şimdi geçelim, faiz oranları serbest bırakacak bu akşam. Peki piyasalar buna nasıl tepki verebilir? Bespoke Investment Group bu sorunun cevabıyla alakalı bir şeyler hazırlamış fakat aslında Bir önceki toplantılar için verilen beklentilere baktığımda şöyle şeyler var. Mesela daha önce JP Morgan şunu söylüyordu. İşte Fed durursa endeks şu olur, Fed giderse bu olur diye. Fakat bu defa beklentiler biraz daha karışık. Hisse senetlerinin, bu tabii ki de daha kısa zamanı içeriyor. Hisse senetlerinin en azından işte kararların açıklandığı gün içinde bir indirim olduğunda tabii ki de işte bunun bir arttırıma göre daha iyi tepki verdiğini biliyoruz. Diğer tarafta ise <clears throat> daha yakın bir zaman diliminde baktığımızda hemen 2 saat içerisinde hareket aslında başladığı noktaya hep geri dönüyor. Yani bu akşam göreceğimiz faiz kararı ne olursa olsun şöyle baktığımızda hemen hemen işte duraklasa da, işte indirim yapsa da, yükseltse de çok ciddi bir hareketlilik tabii ki de oluyor. Fakat sonra o başladığı noktaya geri dönüyor. Şimdi başka bir araştırmaya daha değinmişler burada. Burada ise şunu gösteriyor. Diğer Fed başkanlarıyla yapılan bir kıyaslama var. Ve buna göre Powell, yani bizim dönemin başkanı, görev süresi boyunca S&P performansına baktığımızda en kötü fiyatlanan şey olmuş, başkan olmuş. Şimdi S&P 500 tarafında şöyle bir durum var. Artık orası boğaya girdi. Boğa dediğimiz işte endeksin dibinden %20 yükselmesi demek. Bu açıdan baktığımızda çok fazla kurum bullish, yukarı yönlü revizeler yapmaya devam ediyor. Hatta BofA'nın stratejistleri S&P 500 için çok nadir görülen bir şeye rastladık diyor. Bu ne? İşte 525 takvim günü içinde ilk kez 52 haftanın en yüksek seviyesinden kapandı diyor. Ve bu hisse senetleri için boğayı çok ciddi anlamda destekleyen, bullish senaryosunu destekleyen bir kilometre taşı diyor. Bu anlamda diyor buradan sonraki süreçte bu bir yılda olabilir, 2 yılda olabilir, çok daha güçlü getirilere sahip olacak diyor. Yani her halükarda işte BofA'nın stratejisti için çok bullish bir sinyal gelmiş. Şimdi biz çok kritik bir eşiği aştık aslında S&P 500 tarafında 4300 eşiğini. Biz 4150 üzerinde endeksi pozitif takip edeceğimizi söylemiştik. Nasdaq tarafında 15.000 dolar hedefi vermiştik. Seviye hedefi vermiştik 15.000 seviyesini. Bunların hepsi geldi. Çok kısa onlara da bakacağız. Şimdi bu beklentilere baktığımızda genel olarak aslında birçok kurum yukarı yönlü yavaş yavaş revize yapıyor. Fakat bazıları tam tersine karamsar da olabiliyor. Şöyle çok güzel CNBC Pro'nun çok güzel bir derlemesi var. Burada kısa yoldan şunu söylüyor bize. Wall Street'in en iyilerinin, en iyi stratejistlerinin 2023 hedeflerine bakıyoruz burada. Tabii hepsi şu an ekrana sığmıyor ama işte Citi'nin 4000 verdiğini görüyoruz. Barclays'in 3725 ki bu en düşük seviye. İşte Deutsche Bank'in 4500 hedeflediğini görüyoruz. Goldman Sachs 4500 aynı şekilde diye böyle beklentilerinin hepsini bir araya toplamışlar. Ortalama hedef 4227'de bulunuyor. Maksimum hedef bu arada 4575 seviyesinde. Şimdi bunu niye getirdim? Birazcık da şey tarafına döneceğiz şimdi. Amerikan borsalarıyla normalde Bitcoin çok daha yakın korelasyon içerisinde hareket ediyordu. Fakat son aylarda biz biraz daha altın tarafına kaydık. İşte yaşanan bankacılık krizleriyle beraber insanlar fiziksel tarafta altına, dijital tarafta ise Bitcoin'e yöneliyor hikayesi vardı ve biz bu süreçte Amerikan borsalarıyla korelasyonumuzu kaybettik. Özellikle Nasdaq. Çünkü Nasdaq şu an bizim 15.000 seviyesi hedefimizdi. Şu an bakıyorum işte 14.960'da gelmiş neredeyse. Onun bu şekilde yükseldiği bir dönemde, risk iştahının böylesine arttığı bir dönemde Bitcoin'in bu kadar geri kalması tabii ki de çok normal bir durum değil. Hemen şimdi ben çok kısa bir Bitcoin'i yansıtayım. Bitcoin üzerinden biraz konuşalım. Şöyle bir ekranımı getireyim. Şu an galiba burada Nasdaq açık. Biz burada yukarı yönlü takip ettiğimiz seviye buradan başlıyordu. 12.700'den beri 15.000'e kadar yukarı yönlü takip etmiştik. Ben şuradan hemen Bitcoin'i açıyorum. Bir Bitcoin üzerinden konuşalım. Biraz büyüteyim ben ekranı bu defa. Şöyle yapayım mesela. Şimdi bir saniyenizi rica edeceğim. Şimdi dediğim gibi yani biz Nasdaq'ta biraz daha şöyle yapayım mı? Rahat görebiliyor muyuz acaba? Yani Amerika'nın teknoloji endeksi ki bizim en yakın korele hareket ettiğimiz endeks gidiyor 15.000 seviyelerine. Risk iştahı orada özellikle tabii ki de birkaç sektörün öncülüğünde yükseliyor. Neticede piyasalar Fed'in iyimser senaryosunu yani piyasalar bir süredir daha doğrusu hep bardağın dolu tarafından bakmaya çalışıyor. İyimser senaryoları satın alıyor. Hep risk iştahı yüksek Amerikan borsalarında. Fakat bu bir türlü Bitcoin'e yansımadı. Biz 14 Nisan tarihinden beri sürekli tepelerimizi düşürerek bir düşen trend içerisinde hareket ediyoruz. Şimdi normal şartlarda dediğim gibi bu risk iştahı pozitif yansırdı. Fakat son birkaç haftadır özellikle Amerika Bitcoin'in başı regülasyonlar ve SEC ile de dertte olduğu için piyasadaki olumlu havaya ayak uyduramıyor. Bu gelişmeler yüzünden de aslında birçok yapılan yorum ne yazık ki arkası temeli daha zayıf yorumlar oluyor. O yüzden bu tarihlerde değerlendirmek biraz daha zor. Şimdi düşüş trendin içinden çıkamadı bir türlü bir süredir. İşte 31.000 seviyesine geldiğinde yayında şunu söylemiştik. Biz Hemen grafik üzerinden konuşalım. 28.000'deyken şuradaki hareketin güç toplama buraya geldiğinde ise piyasadaki likiditenin azaldığını, para girişi olmadığını söylediğimiz günden beri geri çekiliyoruz. Bu işaretlediğimiz seviyeyi de birkaç haftadır bekliyorduk. Burası 25.300 seviyesi. Burayı kırmadık. Burayı koruyoruz. Ufak işlemler alınabilir diye bu seviyelerden söylemiştik. Evet, çok böyle belki kaldıraçta keyif verir ama onun dışında çok ciddi bir karlılık yok o tarafta da. Tabii o tarafı da asla önermiyorum. Sadece risk profili uygun olanlar bu kadar kısa süreli işlemlere girmeli. Özellikle bu tarz akşamlarda az önce gördük işte 2 saatlik volatilite ne kadar yüksek oluyor diye. Bu anlamda çok önemli. Şimdi sürpriz bir şey gelmezse bu akşam bütün Fed cephesini değerlendirdik aslında. Sürpriz bir şey gelmezse iyi veya kötü, tabii ki de iyi gelirse ne ala. Kısa süreli olarak belki bir miktar yukarı yönlü hareket edebilir. Bitcoin bu akşam için konuşuyorum. Fakat geri kalan sürede bence yine bu seviyelere doğru geri çekilme görebiliriz diye düşünüyorum. Artık bu seviye aşınıyor. Yani şu 25.300'e kaç defa uğradık. Bunun üzerinde yine de kaldığımız sürece temkinli iyimserlik olarak devam ediyoruz. Tabii bunlar kısa ve orta vadeli. Aylardır söylediğim bir şey vardı. O da şuydu. Kesinlikle altcoin dönemi değil diye konuşmuştuk hatırlarsınız aylardır. Yani bunu şu anlamda söylemiştik biz. Tabii ki de regülasyon gelecek, altcoin'ler menkul kıymet diye işte delist edilmeye başlanacak haberlerini bildiğimizden değil de tamamen bu Bitcoin'in döngüsünden dolayı söylemiştik. Neden? Çünkü hareketi önce Bitcoin yapıyor. Bitcoin'de biz bulunacağız ki elimizde Bitcoin olacak ki orada edebildiğimiz karı daha sonra sıra altcoin'lere geldiği için altcoin'lere de geçtiğimizde tam tersine daha çok manevra alanımız olacak. Bu senaryoda aslında, bu döngü de aslında özellikle bu tarz kriz dönemlerinde çok daha koruyucu olabiliyor. Tabii ki de projesine güvendiğiniz, işte uzun vadede tutacağınız birçok altcoin vardır. Onlar ayrı. Fakat bizim demek istediğimiz döngüsel hareketlerine baktığımızda Bitcoin, Ethereum sıra sonra altlara gelir. O yüzden işte en başından beri biz normalde yayınlarda çok daha fazla altcoin ya da diğer endekslere de bakıyorduk. Fakat bir süredir Bitcoin, Ethereum ve Amerikan borsaları majör endeksler üzerinden gitmemizin en büyük sebebi biraz daha güvenli tarafta kalabilmekti. O yüzden şu an seviyelere baktığımda dediğim gibi 25.300 üzerinde kaldığı sürece Bitcoin için kısa orta vadede güzel. Biz 17.700'den beri Bitcoin yukarı yönlü takip ediyoruz. Buradan sonra görüşümüzü değiştirmiştik. Temkinli iyimserlikle yukarı demiştik. Şu an geldiğimiz noktada yine kısa vadede bu seviyenin üzerinde iyiyiz. Fakat bunlar kısa ve orta vadeciler için tabii ki de.
Altına kalırsa bir miktar daha zaten bu seviyenin aşılmasıyla beraber geri çekilebilir. Burası neresi olabilir? 24.300'ler olabilir. Fakat uzun vadeciler için şöyle 2024 sonu 2025'leri hedefleyenler için bence eğer girip işte 17.000'lerden 20.000'lerden pozisyon alamayanlar varsa bu seviyeleri de iyi takip etmeli diye düşünüyorum. Amerikan borsaları ile ilgili konuştuğumuz birçok şey vardı zaten. Bu akşamla alakalı da birçok şeye değindik, ne gelebilir diye. İşte Şahin üyeler arasındaki bir muhalefet ayrılığı olacak mı? Yani daha güvercin tarafa geçen olacak mı? Nokta planında neler güncellenecek? Buna bakacağız. Bir de Powell tabii ki de birkaç söylemde bulunabilir. Eğer sürpriz bir şey gelmezse, gelirse olumlu olumsuz fiyatlama değişebilir. Ben çok beklemiyorum. Biraz daha buna söylemiştim. Bu bir şahin mola. Yani öyle çok da toz pembe değil tabii ki de her şey. Bir de Temmuz'a bir tık sarkmamız dolayısıyla birazcık daha risk iştahı bir süre daha baskılanacak tabii ki de. Fakat yine de piyasalar bardağın dolu tarafını görmeyi tercih ediyor. Bunu istiyor. Diyelim ve yayınımızı burada böyle sonlandıralım. Zaten biraz sonra canlı olarak burada yayınımız başlayacak 20.45'te Hakan Ateşler'le beraber bir yayın başlayacak ve orada da hem Fed'in faiz kararını canlı canlı hem de Uzman Coin'de biz Powell'ın söylemlerini de aktarıyoruz. Onu da takip etmenizi öneririm canlı bir şekilde. Oradan da çok faydalanırsınız diyelim. Uğur Bey, sizin yatırımınız var mı diye sormuş. Valla olmasa bizim de bu piyasalarda işimiz ne tabii ki de, ama ben çok daha izleyenler bilir temkinli taraftayım. Hani her ne kadar kripto dünyası olsa da birazcık daha ben böyle bu tarafa da hisse senedi kafasıyla bakıyorum. Daha uzun vade, daha güvenilir varlıklar diyelim ve ben teşekkür ederim dinlediğiniz için. Ayrılmadan da şöyle bir like atarsanız çok mutlu oluruz efendim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.